Hasan bin Sabit işte rivayetlere göre Resulullah'ı ve diğer orduyu motive için hani şiirler geliştiriyor. Çok şiir söyleyince Allah Resulü diyor ki yeter ya Hasan diyor, biraz Talha da şiir yaz. Diyor ki bugün Talha'nın günüdür. Subhanallah. Düşün bundan sonra Hasan bin Sabit kalkıp Talha bin Ubeydullah için şiir yazıyor. Hatta rivayetlere göre Resulullah diyor ki ey Hasan sen bu şiirleri nasıl yazıyorsun? Diyor ki bana bir şiir söylesene. Diyor ki söylediğinde Hasan bin Sabit diyor ki Allah'a yemin olsun ki o gün aklımda hiçbir şiir yoktu. Resulullah dedi ki söyle, diyor ki hemen kendi kendine sanki aklıma geldi. Ve böyle dizdim üst üste. Yani öyle bir şeydi hani biz onun Allah alem geçen sene de anlattığımızda hatırlayın. Kendisi fıtri itibariyle kandan midesi bulanan, bayılan, yani çok böyle savaşı sevmeyen, hani korkuyoruz söyleme de biraz hafif korkuyordu. Yani Allah bizi affetsin, cesareti savaşta yoktu. Ama Allah Azze ve Celle bir dil vermiş. Hani dikkat edin, bayanları koruması için kendisine kılıç verilmiş. Diyor ki bayanları koruyun. Rivayetlere göre iki Yahudi gelince elindeki kılıç bile düşmüş. Hani o Resulullah'ın halası kılıcı alıp adamı ikiye bölüyor. Diyor ki ay Hasan bunu çek o kaleden bari aşağıya. Diyor ki ben çekemem, kan var. Düşün o annemiz alıp onu kayadan atıyor Yahudi. O kadar savaş dışı bir kişilik ama Allah Azze ve Celle herkese ayrı bir karakter verdiği için diliyle orduları coşturuyordu.